Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi sizlerle birlikte şuradan Uno videosu çekeceğiz. Annem, ben, Kaan var. Annem şurada, dizini görüyorsunuz. Kaan da burada. Şimdi ilk önce ben anneme dağıtayım. Bir, iki,
Arkadaşlar şimdi ben bir tane daha
dört, altı, yedi, beş, bir,
çılgın videosu çekeceğim, bir tane. Ama iki bin like gelmezse dişimin çıktığını göstermem. Dişim çıkmıştı, bakın söyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Görüyorsunuz. Diğer dişim de var. Abim vurarak çıkarttı. Kickboxçu olduğu için ben de kickboxçuyum.
Şimdi arkadaşlar ben en alttan alacağım.
Yorumlara yazın kim daha seviyorsunuz.
Çünkü en alt hep bana şanslı geliyor. Şanslı da gelecek galiba. Çünkü ben ne zaman en alttan çeksem hep bana şanslı geliyor. üç, dört, beş, altı, dur.
Güzel.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Güzel. Arkadaşlar size göstereyim mi? Abim görmesin.
Şunu çıkartalım.
Gördünüz mü?
Heh. Alın, şu da yedek kart. Dur. Şunu şöyle sarı yedek.
Yedi.
Hadi şimdi herkes kartlarını alsın.
Atıyorum. İlk ben atayım arkadaşlar. İlk ben. Le başlıyorum.
Hadi ilk sen at. Arkadaşlar he, neredeyse hep aynı renk geldi. Bakma.
Ya hile yapacaktım.
Bakma, kartlara bakmak yok. Bende mi sıra? Ha, tamam. Attım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Oyna. Kaan dur, videoyu bozuyor.
Hile yapacağım arkadaşlar.
Kaan dur, videoyu bozuyor. Arkadaşlar Kaan videoyu bozduğu için özür dilerim. Şimdi oyna. Oyna Kaan, sıra sende. Benim elimde kartım hazır.
Sıfır.
Kaan tabi kartlarını göstermeden oynayamaz. Çek bir tane.
Ya.
Al, attım.
Dokuz.
Sen de at. Hayır, sen atamazsın. Dur.
Atarım ben.
Hayır, atamazsın sen. Şimdi sen at.
Arkadaşlar hile yapıyor bakın.
Şimdi sen at. Şimdi sen at. Şimdi sen at. Şimdi bende üç renk var demiştim. Bu birincisi. Kaan da attı sekiz. Bende sekiz var, hem de mavi. Bu da ikinci renk.
Ben de atıyorum. Atıyorum.
Arkadaşlar üçüncü renk at.
Atıyorum. Sekiz. Bunu attım. Bunu attım.
Arkadaşlar sizce üçüncü renk hangisidir? Hmm, bende yok. Aa, kartımı gösterecektim. Ha, ben çektim. Oyna Kaan'cığım.
Tık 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 tık.
Niye beni engelledin? Arkadaşlar annem bir attı. Kaan sen de at. Yön değiştirme attı. Anne sen oyna. Annem de yön değiştirme attı. Kaan oynayamazsın onu. Şey.
Çek. Ben de biraz hastayım. Oyna anne.
Atıyorum.
Annem de. Çek iki tane. Çek çek çek. Anne. Özür dilerim ama sen bunu kardeşime yaptırmayacaktın. Artı iki. Çek.
Ben de atıyorum.
Bir, iki, at at at. Bak abin seni kurtardı, rahat dur. Dur anne bak. Sen benim kardeşime bunu yapmayacaktın. Engelleme.
Atıyorum. Abi ya niye engellim atmış?
Lan sıra sende sal. İkiyi attım. Yeşil iki. Sende değil. Dur daha.
Atayım mı?
Annem attı, çek iki tane.
Ben.
Hayır sen çekeceksin. Onu atamam. Tamam. Hı. Şimdi sıra bende. Anneciğim sen bunu benim kardeşime yaptıramayacaktın. Çek iki tane.
Abi bir tane kartım kaldı.
Arkadaşlar tek kartım kaldı. Hayır. Oyna Kaan. Hayır. Hayır ya. Tek kartım da maviydi. Hayır hayır. Renkler gelmesin ya. Çek Kaan. Çek çek çek. Alttaki sayı hangi sayıydı? yedi. Benim yedim var. O yüzden.
Söyle. Yedi.
Kaan bence onu şimdi atma.
Yedi.
üçü atsana. üçü at, ben her halükarda çekeceğim zaten.
Üç.
Oyna anne. Niye şimdi maviden sarıya çevirdin? Oyna. Bak şunu atabilirdim.
Ha ha atmayayım.
Heh, at onu. Hmm. Ay oldum yemin ediyorum ya. Tek kartlıydım, bak şimdi kaç kartlıyım ya. Of şükür. Şükür. Sarı beş attım. Annem mavi beş attı. Kaan yeşil beş attı. Ben de yeşil dokuz attım. Annem yeşil sıfır attı.
Dur.
Abo.
Atıyorum.
Sen de değil lan sıra. Oyna anneş. Annem de çekti, sen de oyna. İki at iki. Artık rengimiz kırmızı.
Kırmızı.
Oyna Kaan yedi. Ay benim de kırmızım yok ya.
Bilsin ama yenilecek ama
Ben çektiğim oyna Kaancan.
yok.
Benim yok. Oyna Kaan.
Ben de.
Bitti mi anne? Oyna.
Hayır, daha bir tane.
Ne attın çocuğum sen? Sarı bir atmış ya. O zaman hani senin kaç kartın kaldıydı?
Bir.
O zaman engelledim seni. Sarı engelleme.
Ben de mi?
Evet sen de. Hayır sen de değil annem. Evet sen de. Beni niye engelliyorsun çocuğum ya? Aa annem bitti ya. Oyna hadi sıra sende.
Ne? İki.
<coughs> Ya bir, iki, üç, dört.
Sayı. Sayı.
Sarı üç attı. Seninki sarı iki değil. Sarı iki attım. Ve mavi iki attım. Mavi beş attım. Zor.
Zor.
Ve mavi iki attım. Atsana, hayır ikim var.
Ben mavi iki.
İkim var. İkim var. At ikini. Ha, benim de dördüm var. Dördün var mı? Yok. Çektim. Benim de yok. Çektim. Oyna. O zaman ben bunu atayım.
Ben bunu atıyorum.
Oyna.
Bunu atıyorum.
Dokuz. İşte attım.
Attım.
Ay ben de şunu, şunu atıp şunu atacaktım. Ya olmadı. Neyse yenildim. Eğer bir daha onun videosunun gelmesini istiyorsanız.
Alın, şunu da attım. Bakın bu da attım. Al, bak. Bakın bu da sayıydı. Bu da sayı.
Çocuk hile yapmış.
Bu da maviydi. Hile yapayım ben.
Çocuk hile yaptı, o yüzden ben kazandım. Arkadaşlar eğer Uno videosu bir daha
Hayır ben kazandım. Ben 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 ben.
yeni bir arkadaşlar yeni bir Uno videosunun Kan dur ya, şımarma ya.
Ben. Bu. Ah. <laughs> Kapatıyorduk.
Dur dur kapatma, dur kapatma. Kapatma. Arkadaşlar yeni bir Uno videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Eğer yüz like gelirse yeni Uno videosunu çekiyorum.
Hayır arkadaşlar, iki bin beş yüz altı like gelsin. Lütfen arkadaşlar, bizi sevmiyor musunuz? Allah günah çarpsın. Verin iki yüz iki bin like.
Arkadaşlar kardeşim sayılar bilmiyor, kafası bir, bir karış. İleride arkadaşlar sus sus sus.
Arkadaşlar size demiştim hile yapacağım diye.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar hile yapacağım demiştim size.
Hayır, bay bay.